Ben alışılmadık. Sıra dışı bir şey arıyorum. Olağanüstü. Büyülü bir şey. Şarkı söyleyen bir timsa. Bu yıl... Merak etme, hemen döneceğim. Küçük bir buluş. Yeni evinize hoş geldiniz. Kocaman bir Yeni kiracı. Bu benim timsahım. İsmi Tim. Bu çok harikaydı. Macera olacak. <laughs> Anne hani yemin ederim tehlikeli biri değil. O bir timsah. Duymayacaksın bile o zaten gezecek. <laughs> Ve şarkı söyleyebiliyor. <laughs> Tehlikeli olmadığını emin misin? Tehlike istemeyen kim? Yaşamaya geldik ve yaşamak tehlikeli bir iş. Hey, kedim nerede? Tim, Tim, Timsa. Aksiye ilk binişi de. Muhteşem Showmen'in şarkı sözü yazarlarından Shawn Mendes'in sesinden. 18 Kasım'da sinemalarda.